Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özüm Sabay. Bugün videonun başlığından da gördüğünüz üzere 2021 hedeflerim, 2021'e dair niyetlerimi anlatıp sizlerle de paylaşacağım bir video olacak. Günlerdir notlarıma yazıyorum işte 2021'de şunu yapacağım, 2021'de bunu yapacağım falan diye. Sonra dedim ki neden video çekmeyelim? Sizlerle de paylaşayım çünkü birçoğu aslında hepimizin hayatına dahil etmemiz gereken rutinlerden oluşuyor. O yüzden belki birlikte başlarız diye düşündüm. Ulaşılabilir hedefler koydum. Böyle uçmadım. İmkansız olan şeyleri kendime hedef diye koyup yapamadığımda psikolojik olarak üzülmek ya da kendimi yetersiz hissetmek istemiyorum. Siz de kendinize ulaşabilir hedefler koyun. Hedef başka, hayal başka şimdi. Hayal kurup ben bunu yapabilirim demek başka. Hedef koyup yapabileceğim bir şeyi yapmak için kendini kırbaçlamak başka. <laughs> İlk hedefim haftada 5 gün 10.000 adım atmak. Normalde bunu her gün 10.000 adım atmak olarak yazmıştım aslında ama sonra düşününce bunun olamayacağını, çünkü mesela evden çıkma yasaklarımız oluyor biliyorsunuz. Sokağa çıkamadığımız günlerde nasıl yürüyeceğim? Hani bahçeye falan insem ne kadar 10.000 adım atabilirim? Aslında atabilirim ama işte her gün olmayabilir bu. Ya da hasta olabiliriz, ne bileyim çok yorgun olabiliriz, hiç içimizden yürümek gelmeyebilir falan. Normal bir dönemden geçmiyoruz sonuçta, yani günümüz günümüzü tutmuyor duygusal anlamda. Haftada 5 gün 10.000 adım atmak. Tik. 2 gün fire verebilirsin. Gönül ister her gün yap. Yapıyorsan ne mutlu zaten ama oldu da yapamadın. Haftanın 2 günü mola hakkım var. O da işte hafta sonu yasağına denk gelse yürürüm diye düşünüyorum. Bakalım. Bir de yürümek çok önemli biliyorsunuz. Yani su içmeye ne kadar? Su içmek demişken. Nasıl su içmek yaşam için, vücudumuz için yani olmazsa olmaz bir şeyse yürüyüş de aynen öyle bir şey. Yürüyüş yapmak zorundayız. Hani bu vücut çalışsın, doğru işlevini yapsın diye. Spor nasıl olsa yapıyorum, yürüyüş yapmasam da olur diye kesinlikle düşünmeyin. Yürüyüş bambaşka bir şey. Hedef 2. İngilizcemi geliştirmek. Daha da geliştirmek. Çünkü şöyle bir şey var ki dil kullanmadıkça unutuluyor. Ne kadar pratik, ne kadar çok konuşma, ne kadar çok kullanma o kadar kendini dilde daha canlı tutabiliyorsun. Şimdi sonuçta ben senelerdir okulda İngilizce eğitim görüyordum. %100 İngilizce. Derslerim İngilizceydi, İngilizce duyuyordum. Sınavlarım İngilizceydi. Yazarken, çalışırken hep İngilizceydi. Okulun bitip mezun olmasıyla birlikte ve şu an hani karantina sürecinde evde geçirdiğim için İngilizcem sekteye uğrasın istemiyorum. Artı dil dediğin yani kocaman bir bahçe. Her gün yeni bir şey öğrenebilirsin. Yeni bir kelime, yeni bir kalıp. O yüzden İngilizcemi korumak istiyorum. Burada şey diye giriyormuş. <laughs> Ana dil İngilizce. <laughs> Neyse. Bunun için de şöyle bir karar aldım. Defne ile birlikte hatta aldık. Bir tane dizi seçip bu diziyi İngilizce izleyeceğiz. Daha önce izlemediğimiz bir dizi olacak. İngilizce altyazılı izleyeceğiz. Yani normalde anlıyoruz bu arada ama ne kadar bakalım yani unutmuş muyuz, unutuyor muyuz falan.
Bu hem bizi daha dinç tutacak dile karşı hem de birlikte izlediğimiz için motivasyonumuz artacak. Birazdan seçtiğimiz diziyi de söyleyeceğim. Ve hani ne kadar zorlanabilirsin ki? Hadi ilk tamamen anlayamadık diyelim. Sonra oturacaktır. Beyin çok iyi bir şey. Bence açılıyor bir yerden sonra ve daha akıcı olmaya başlıyor bir şeyler. İlk başta zorlandığın bir şey daha sonra sürekli ve istikrarlı yaptığında acayip daha hızlı şekilde öğrenebiliyorsun. Daha hızlı alışıyorsun. Ben böyle düşünüyorum. O yüzden başta zorlansak da sonra süper olacağını ve sezonlar bittikten sonra kendimize gurur duyacağımıza eminim. O dizi biter, yeni diziye başlarız. Ama durduk yerde gelmedi aklımıza bu fikir. Şöyle bir şey oldu. Benim üniversite hazırlıkta Tuğba Begüm Abalı diye çok tatlı bir hocam vardı. Bu arada hazırlıkta sürekli hocanız oluyor. İşte speaking hocanız oluyor, writing hocanız oluyor, normal grameri anlatan hocanız oluyor falan. Bu şekilde hocalarımız farklıydı. Ve Tuğba hocam çok tatlıydı. İletişime geçtik tekrar ve çok tatlı dil kitapları çıkarmış. Dil defterleri daha doğrusu, dil ajandaları hatta. Ve dili nasıl öğrenmeniz gerektiğine dair adım adım anlatıyor. Yani bana direkt kendi öğrettiği için hazırlıkta <laughs> bana İngilizce öğreten canım hocalarımdan bir tanesi olduğu için gönül rahatlığıyla size önermek istedim ve çok tatlı olmuş. Şu an sadece İngilizcesi var bu arada, İngilizce için olanları, ama diğer dillerde yoldaymış. Çıktığında diğer dilleri de mutlaka edineceğim. İspanyolca, Almanca, Fransızca falan hepsi çıkıyor. Defne ile dizi izleme fikri de bu ajandayı biz inceledikten sonra oldu. Burada çok güzel oluşturmuş. Gerçekten eline emeğine sağlık. İçinde gramer, vocab kısımları var. Öğrendiğin kelimeleri yazabiliyorsun. Sevdiğin şarkıyı yazıp o şarkıdan öğrendiğin notları yazabiliyorsun falan. Mesela şöyle çok güzel bir kısmı var. Şarkı listesini sizin için oluşturmuş ve şarkı listelerinde daily rutine dair bir şey öğrenmek istiyorsan şu şu şarkıları dinle. Ya da jobs'a dair, işe dair yani bir şey öğrenmek istiyorsan şu şarkıyı dinle. Environment'a dair bir şey öğrenmek istiyorsan şu şarkıyı dinle. İşte simple present tense'te şunları dinle falan. Aşırı güzel olmuş. Yani sayfalarca burada eksik olduğun, kendini eksik hissettiğin konu hangisi ise onu günlük hayatta nasıl kullanıldığına dair şarkı örneklerini yazmış altına ve onları dinleyip çok keyifli bir şekilde o konuyu öğrenebilirsin. Muhteşem olmuş. Her konuda var. Buna bayıldım. Mesela dizi önerileri kısmı yapmış. A2, B1 seviyeysen şu şu dizileri İngilizce altyazılı izlersen anlayabilirsin. İşte B1 Upper Intermediate'san şu şu dizileri izleyip anlayabilirsin. Bunları söylemiyorum. Defter alırsanız görürsünüz. <laughs> Emeğini çalmak istemem. Videoda ifşalamayayım defterin içeriğini. B2 yani advanced seviyedeysen de üst seviyedeysen de izlemen gereken dizileri yine listelemiş. Biz de defterle buradan seçtik diziyi. The Crown izlemeye karar verdik. Diğer bir hedefim de yeni dil öğren. Bilenler vardır belki aranızda. Yine Defne'yle başlamıştık. İspanyolca öğrenmeye başladık. Ve bunun üzerine gitmek istiyorum. Mesela ilk başladığımızda aşırı iyi gidiyorduk. Her gün mutlaka çalışıyorduk. Sekteye uğradı bir süredir bu ve bayağı 15 gündür neredeyse hiç bakmadık. Kendimize yeni bir hedef olarak bu dili öğrenmeyi ve gerçekten her gün 15 dakikada olsa, yarım saatte olsa, hadi bilemedim 10 dakika bile olsa yeni dil öğrenmeye dair bir şeyler yapma hedefi koyduk. Ben zaten mesela İspanyolca'da oluşturmuştum. Çalıştığım şeyleri şöyle Tek tek yazıyordum. Öğrendiğim kelimeleri, yani hepsini yazıyordum. Yazmak gerçekten önemli. Bak söz uçar yazı kalır diye boşuna dememişler. Bir şeye çalıştığın zaman çünkü aklında diyorsun ki bunu unutmam. Sonra öyle bir hafta falan geçiyor. Unutmayacağım bir şey vardı. Acaba neydi? Unuttum. <laughs> Yani unutmaman gereken bir şey olduğunu hatırlıyorsun ama neyi hatırlaman gerektiğini unutuyorsun. Bunlar çok oluyor. O yüzden özellikle dilde pratik yapmak çok önemliyken defter tutarak yazmanız çok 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 önemli. Diğer hedefim de işte İspanyolca öğrenmek. Yeni dil öğrenmeyi İspanyolcayla fixledim. Çok keyif aldım çünkü hem dizilerini izlemekten keyif alıyorum. Türkçe altyazılı daha onlara direkt İspanyolca altyazılı izleme moduna geçemedim ama inşallah mesela bakarsınız 2021 sonunda o seviyeye gelirim. Neden olmasın? Neden olmasın? <laughs> Bir düşündüm. Sağlam çalışsam olabilir. Olamayacak şeyler değil. Belki çocuk dizileri izlerim. Yani en azından dizi dizidir. Diğer bir hedefim, bu hedeften birazcık utanıyorum arkadaşlar. Hatta yanına parantez içinde gizli yazmıştım. Gel gör ki sizden gizlim saklım olmaması gerektiğini düşünüyorum ve sizinle bunu paylaşmak isterim. Dişlerini günde 3 kere fırçala. Ben dişlerimi mesela günde 2 kere fırçalıyorum. Sabah uyanınca fırçalıyorum ve gün içinde bir şeyler yedikten sonra fırçalıyorum. Ama akşam uyumadan önce diş fırçalama alışkanlığı çok az. Aklıma gelmiyor, üşeniyor muyum artık ne bilmiyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Ama bunu değiştirmek istiyorum. Bilmiyorum. Bence bu konuda yalnız değilim. Bundan sonra akşamları da dişlerimizi fırçalayacağız. Sağlıklı gülüşler için akşamları dişlerini fırçala. <laughs> Ay. Geldim öbür hedefimize. Telefonu akşam 10.30'da bırak. Ve sabah uyanınca da 1 saat bakma. Özümle Fit Sağlıklı 2021'i izleyen sıkı takipçilerimdenseniz buna zaten başlamıştım. Bunu sürdürülebilir yapmak istiyorum. 10.30 benim için çok güzel bir saat. Akşam saati. Telefonu bıraktığımda çok fazla halletmem gereken bir şey kalmamış oluyor zaten. İşte videomun kapağından tut, sizinle konuşmalarım olsun, onları falan halletmiş oluyorum. O yüzden 10.30'dan sonra kendime uyuyana kadar telefonsuz ve sosyal medyasız bir zaman ayırmak hedefindeyim. 2021 yılında bunu düzenli bir hani rutin hale getirelim. Sabah da uyandığımda en az bir saat telefona bakmamak. Bunu artık daha uzun süreler yapıyorum bu arada. Erken kalktığım için bir saat oluyor, 2 saat, bazen 3 saat telefona bakmadığım oluyor uyandıktan sonra. Bunlar süper şeyler. Artı bir de uyumadan önce odada teknolojik alet bulundurmamak. Bilgisayar, telefon hepsi odanın dışında, salonda dursunlar. Onların odada olmaması lazım. Daha kaliteli bir uyku, daha sağlıklı bir uyku. Radyasyonun daha az maruz kalmaya sebep olacak bu. Çünkü artık bu telefonlar, bilgisayarlar falan bizim bir uzuvumuz haline geldi ya. Gerçekten elimize almadan durduk yerde hiçbir bildirim olmamasına rağmen ekranı kontrol etmeden kendimizi alamıyoruz. Bu bir tik gibi oldu yani. Ve bunun önüne geçmemiz lazım gençler. Böyle olmamalı. Kendimizi daha çok geliştirmemiz lazım. Mesela akşam 10.30'da telefonu bıraktıktan sonra Uzun zamandır okuyamadığım kitabımı okumaya fırsat buldum. Böyle bir kendinle ilgilenmeye ve kendini daha çok geliştirmeye fırsat bulabiliyorsun. Çünkü 10 dakika 2 saniye bakayım diye başlıyorsun. Oluyor 1 saat 2 saat. Telefon ömrümüzü yiyor gerçekten. Gün içinde bakmayalım demiyorum. Hepimizin işi gücü var. Evet, bakıyoruz. Zaten evin içindeyiz. Arkadaşlarımızla en azından oralardan görüşüyoruz ama buna bir sınır koyalım. Yani ben yapacağım. Siz de belki yaparsınız. Sanki sizi de zorluyormuş gibi olmak istemem. Sonuçta kendi aldığım kararlardan bahsediyorum. Ama gönül ister hepimiz yapalım. Çünkü faydalı olacağını bildiğim şeyler. Bir diğer kararım. Ayda en az bir kitap bitir. Az önce de söylediğim gibi kitap okumaya zaman bulamamaya başladım. Bu yüzden ben de böyle bir karar aldım. Ayda en az bir kitap bitir. Bunun ulaşılabilir bir hedef olmasını istedim. Her zaman fırsat bulamayabiliriz çünkü. Kitaba sardığım zamanlarda 3 günde bir kitap bitirdiğim oluyordu. Ya da 2 günde kısaysa falan, ona göre değişiyor. Ama bir sene sürecek bir hedef olduğu için daha ulaşılabilir ve daha gerçekçi olması adına ayda bir sınırı koydum. En az bir. Daha fazla olursa ne kadar güzel. Not alacağım zaten hepsine. Ne kadar kitap okudum, ne okudum falan. Böyle bir hedefim var. Ya günde 10 sayfa kitap okusan bir ayda 300 sayfalık bir kitabı, gayet de kalın bir kitabı bitirmiş oluyorsun. O yüzden kesinlikle yapılamayacak bir şey değil. Bir de şöyle bir hedef daha var. Sene sonunda okudukların içinde başka dilde olan en az bir tane kitap olsun. Her ay sadece bir kitap okumayı becerebildim. Daha fazla çıkamadım diyelim. Senede 12 kitap eder. 12 kitabın mutlaka bir tanesi de yabancı dilde olacak. İngilizce olabilir. İspanyolcanın çok daha yeni A1, A2 artık <laughs> hangi seviyesindeysen o seviyesinde bir çocuk kitabı da olabilir. Hiç fark etmez. Ama yabancı dilde de bir kitap bu okuduğum kitaplar içerisinde olacak. Bir diğer hedefim spor, sağlıklı beslenme listene olabildiğince devam et. Telefonumda şöyle bir liste var biliyorsunuz. Bunu sizin için de oluşturup Instagram sabitli storylerde paylaştım. Orada sabitli duruyor. Hep uyabileceğimiz ve hayatımızda alışkın olduğumuz bazı şeyleri sağlıklı alternatiflerle değiştirmeyi temel alan bir liste bu. Bunu olabildiğince devam etmek istiyorum. Zaten Özümle Sağlıklı Fit 2021'in günlük videolarında bunu görüyorsunuz nasıl yaptığımı. Hani arada tabii ki kaçamaklarım da oluyor ve buna bu şekilde olabildiğince uyarak devam etmek istiyorum 2021 yılına. Spor evde geçirdiğimiz karantina günlerinde çok iyi bir arkadaş oldu bana. <laughs> Spor olmasa bu evdeki günleri nasıl geçirirdim bilmiyorum. Motivasyonumu kesinlikle artırıyor. Kendimi daha iyi hissetmemi sağlıyor. 2021'de de sporuma bu kadar düzenli, süper şekilde devam etmek istiyorum. Diğer 2021 niyetim yüz yogasına başlamak istiyorum. YouTube'da falan sayısız video var bununla alakalı. Bir ara yapıyordum annemle birlikte ve çok keyif alıyorduk. Kısacık sürede gerçekten yüzünüzün çalıştığını hissediyorsunuz ve inanılmaz iyi değişimler oluyor. Kırışıklıkların açılması olsun, gıdının gitmesi olsun, şu kenardaki çizgilerin azalması olsun. Doğal bir botoks etkisine sahip oluyorsunuz aslında. Vücudumuzu çalıştırıyoruz spor yaparken. Yüzümüzü de çalıştıralım. Sonuçta çok fazla kas var ve en görünen yerimiz yüzümüz. Hani fiziğimizi kendimiz görüyoruz, karın kasımızı kendimiz görüyoruz ama yüzümüz hep ortada. <laughs> O yüzden bunu da geliştirmek için yüz yogasına başlamak istiyorum. Başladıktan sonra da bunları hep kayda alacağım ve önce sonrası değişimimi görmek istiyorum ben. Size de gösteririm zaten. İnşallah bakalım.
Görmediğin 5 ülke ya da şehir gez. Normalde hani 5 ülke derdim buna ama malum pandemi sürecinde ülke nereye ülke? Görmediğin 5 ülke ya da şehir gez. Neden olmasın? Ülkemizde görmediğim çok fazla yer var. Gitmek istediğim, görmek istediğim çok fazla yer var. Her yerine gidip görmek istiyorum zaten. İnşallah yurt dışı olur. Bakalım. Bakalım. YouTube'a haftada en az bir içerik yükle. Başlattığım challenge sayesinde aramızdaki açıklığı kapadık. Bunun da tekrar kaybolmaması için 2021'e girdiğimizde sonuçta her gün video yüklemeye devam edemeyeceğim. Ama haftada en az 1'e sabitledim. Siz deyin 1, ben diyeyim 2, artık 3 de olabilir, bilemiyorum ne olur. Hatta 2021'e bir girelim. Videoları hangi gün yükleyeyim, hangi saatte yükleyeyim falan Instagram'dan beraber konuşuruz bunu. Öyle kararlaştırırız. Diğer hedefim, sesim kısılıyor yavaş yavaş. <laughs> İzlemediğin kült filmleri ve listendekileri izle. En az 12 tanesini, yani ayda bir izlersin bir zahmet yazmışım. <laughs> Ayda bir izle bir zahmet. Benim film kültürüm eksik arkadaşlar. Film izlemeyi severim, dizi izlemeyi severim. Evet. Gel gör ki kült filmlerin birçoğunu izlememişim. Yani herkes izlemek zorunda değil her şeyi. Ama izlesem güzel olur. Kendime bir liste oluşturdum. Bunları, bunları, bunları izle. Çevremdekilerden de rica ettim. Ki sohbet ettiğimizde yani ben onu izlemedim. Ay onu hiç izlemedim. Onu da izlemedim. Olmasın. Ve ben de hani kültürleneyim birazcık. Bilinen filmlere dair. O listeye uyacağım. Başka dizi filmde izleyeceğim için kült olanlara da fırsat vereyim diye ayda da bir tane kült olanı izle. Hani yeni çıkanları da izle. Ayda bir de kült olanı izle. Az kaldı. Son iki tane hedefim. Sertifikalı bir kurstan yeni bir şeyler öğrenmek. Sertifikasız da olur bu arada. Şart değil sertifikalı olması. Maksat yeni bir şeyler öğrenmek ama kursa gitmişken sertifika almak da hoşuma gider benim. Ben biraz böyleyimdir. Bir şey mi? Belgesi de olsun. <laughs> Ay şunu mu yapıyorum? Şusu da olsun. O tarz şeyleri severim. Katılım belgesi. Olsa da olur, olmasa da olur sertifika ama bir kurstan bir şey öğrenmek istiyorum. Bu arada çok fazla seçenek var. İşte online kurslar var. İlla bir yere gitmek zorunda değiliz. Bir yere giderek mesela MSA'ya gitmek çok istiyordum. Araya pandemi girdi. Mutfak Sanatları Akademisi. Orada böyle programlar oluyor. Dünya mutfağına dair şeyler öğreniyorsun falan. Kısa kısa 2-3 günlük. Öyle uzun pastacılık eğitimi gibi olanlardan değil. Neyse bu süreç bir geçsin. Ona da mutlaka giderim. Yani inşallah giderim. Mesela seramik kursuna gitmeyi çok istiyordum. Böyle el işçiliği istiyordum. Bakalım pandemi sürecinde olur mu bilmiyorum ama olsa bu kursları çok isterim. Ama dediğim gibi online kurslar da çok fazla var. Google'ın mesela sertifikalı programları var. Sertifika alabileceğiniz. Başka siteler var yine. Eğitim alabileceğiniz ve onlardan sertifika alabileceğiniz programlı siteler. Ücretlisi var, ücretsizi var artık. Hangisi olursa. Ama mutlaka en azından bir tane böyle bir sertifikalı, taktı sertifikaya. <laughs> Sertifikalı ya da sertifikasız bir kurstan yeni bir şeyler öğrenmek istiyorum. Sonuncusu. Bunu bir ara yapıyordum. Tekrar yapmak istiyorum. Her günü tanımlayan hissel ya da işte sana ne anlatıyorsa o gün 3 satırlık şiirsel bir şey yazmak. Şimdi bu biraz garip oldu. Anlatamadım belki de. Şöyle ki her gün günlük tutar gibi bunu yazıyorsun. Ama günlük gibi her şeyi de yazmıyorsun. Merhaba Selam günü. İşte bugün bunları bunları yaptım. Böyle bir şey değil. Bu tamamen hissel olarak o gün sana ne hissettiriyorsa onu yazacağın 3 cümlelik şiirsel bir şey. Ama şiirsel dedim diye kafiye olmasına gerek yok. Mesela şöyle bir şey atıyorum yani. Şu an tamamen sallıyorum. Yüzüme vuran beyaz ışık, kamerada yanan kırmızı, üzerimde kırmızı, ağrıyor boğazım, sızı sızı falan. <laughs> Ay, böyle değil tabii. Kafiye oluşturmak zorunda değilsin ama işte şu an bulunduğun ve o günü sana anlatan ortama hissel olarak yazabileceğin öyle bir şey. Çok güzel bir şey aslında bu. Benim şu an böyle komik anlatışıma bakmayın. Yazın çok yapıyordum bunu. Ebrar'la yürüyüşe falan çıkıyorduk ve akşam yürüyüşten dönerken mola veriyorduk. Şezlong'tayız. Gökyüzünde yıldızlar, ay var. Denizin sesi geliyor. Aşırı yani şair olursun orada zaten. Tövbe tövbe, şairler beni taşlayacak. Ve her gün böyle bir şey yazmak o günkü hislerine dair çok güzel geliyordu bana. Telefona yazıyordum o zamanlar. Artık bir deftere yazmak istiyorum. 3 cümleden oluşuyor olması bence çok güzel. Çok basit. Herkesin yapabileceği bir şey bence ve hislerimizi dile getirmeyi geliştireceğine inandığım bir şey. Boğazım ağrıdı. Hem yazma alışkanlığımızı da geliştirecektir bir şeyler yazma. Evde zibilyon tane defterim var. Çok azını kullanıyorum. Ya bu bunu geliştirecektir. Öyle düşünüyorum. Kağıdı, kalemi elinize alın. Kağıdı, kalemi yani elime alacağım. Hem de daha gizemli. Böyle bakan anlayamaz bunu. Ne ışığı? <laughs> Hangi kamera? <laughs> Bunlar hedeflerim. Hiçbir şey için geç değil. Onu söylemek istiyorum. Hayatımızda illa 2021'e girdiğimde bu hedefleri aldım. Ama hemen başlayamadım. Eyvah geç kaldım diye bir şey yok. Hayatında yeni kararlar alıp onları kendini geliştirmek için uygulamaya hiçbir zaman geç kalmadın. Ne sen ne ben. Hiçbirimiz geç kalmadık. Yeter ki aklımıza düştüğü an kararımızı alıp irademizi koruyup şak diye başlayalım. Sağlıklı beslenmek için de geç değil, spora başlamak için de geç değil, hayatımızı değiştirmek için kararlar almak için hiç geç değil. Yani hiçbir için geç değil. Bu ev karantinalarına ilk başladığımızda duvarımdaki boş çerçeveleri resim çizerek doldurmuştum. Bir yazı yazdım sadece. Orada da şey yazıyor. One day you will thank yourself for never giving up. Bir gün kendine teşekkür edeceksin asla bırakmadığın için yazıyor. Çok anlamlı benim için bu söz. Başlamak için geç değil ve başladığında gerçekten hiçbir zaman unutma ki bir gün kendine teşekkür edeceksin. Asla bırakmadığın için. İrademiz hepimizin daim olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Siz de benimle aşağıda mutlaka yeni yılda aldığınız kararlar varsa bunları paylaşın. Umarım severek izlemişsinizdir. Umarım hepsini gerçekleştiririm. Göreceğiz hep birlikte. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.